Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Ege Endüstri hissesi Ege'nin bugün göstermiş olduğu performansa, atmış olduğu kapa, istatistiki verilerine, aracı kurum dağılımına, alanına satanla yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu şeklinde çekilmektedir. Bugün altı Şubat iki bin yirmi dört Salı, seans sona erdi. EGEEN günü yüzde iki virgül yirmi dokuz artıda kapattı. Gün boyunca neredeyse ekside seyrettikten sonra görüldüğü üzere saat on yedi dolaylarında gelen atakla artıya attı ve günü de yüzde iki virgül yirmi dokuzluk yükselişle tamamlamış oldu. Bugünün istatistiki verileriyle başlayalım. Akabinde kapına, seans kapanışından sonra gelen kap bildirimine ve aracı kurum dağılımına göz atalım. on üç bin beş yüz liraya ulaştı hisse. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye on iki bin dokuz yüz altmış yedi buçuk lira. Ee, en yüksek seviye ise on üç bin altı yüz otuz beş T L olarak e, kayıtlarımıza girmiş durumda. En düşük seviye şuralar on iki bin dokuz yüz seksen iki buçuk olarak gösteriyor. Burada en düşük rakamı Google törpülediği için ama aracı kurumumuz on iki bin dokuz yüz altmış yedi buçuk liraya dokunduğunu söylüyor. En yüksek seviye ise yine şuralar ama törpülüyor. Buradaki on üç bin beş yüz doksan beş lirada törpülenmiş hali Google tarafından grafiklendirmede. on üç bin altı yüz otuz beş T L'de hissenin görmüş olduğu en yüksek seviye gün bazında. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda on üç bin iki yüz elli bir, iki yüz elli bir lira olarak gerçekleştiğini görüyoruz ağırlıklı fiyat ortalamasının. Hacmine baktığımızda elli dört bin sekiz yüz elli altı lotluk hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da T L karşılığı yedi yüz yirmi altı milyon dokuz yüz iki bin lira olmuş. Yani yedi yüz yirmi altı mi-, yedi yüz yirmi altı milyon liralık hacimle, e, günü tamamlamış Ege Endüstri hissesi EGEEN. Buna da değindikten sonra, e, önce kapına bakalım. Akabinde aracı kurum dağılımına, A K D'sine bakalım. Seans kapandıktan yaklaşık on beş dakika sonra on sekiz on gibi bilindiği üzere seans kapanıyor. E, tamamen on sekiz yirmi ikide, e, kap geldi. Ne kapı? Bunu iki hafta önce, e, bildirmişlerdi e, piyasaya. üç hafta önce sanırım. on bir Ocak gibi. Evet, uzun vadeli çerçeve sözleşmesi imzalanması, imzalanmasına yönelik görüşmelere başlanılması hakkında diye bir kap gelmişti. Şirketimiz ile global faaliyet gösteren bir ticari araç ana sanayi firmasının operasyonu ürün ihracatına yönelik bir uzun vadeli çerçeve sözleşme imzalanmasına yönelik görüşmelere başlanılmıştır denilen kapın e, güncel hali geldi ve bu sözleşme görüşmelerinin olumlu sonuçlandığı ve sözleşme imzalandığı belirtiliyor. E, bugünkü gelen kapta. Şirketimiz ile global faaliyet gösteren bir ticari araç ana sanayi firması arasında bir Ocak iki bin yirmi beş ile otuz bir Aralık iki bin otuz dört yıllarını kapsayacak şekilde on yıllık bir sözleşme yani. Ürün ihracatına yönelik bir uzun dönem çerçeve sözleşme imzalanmıştır. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları ürün, proses geliştirme, numune imalatı ve test süreci için kullanılacaktır. iki bin yirmi altı itibariyle ön seri üretim ile sevkiyat sürecinin başlaması şeklinde planlama yapılmıştır. Sözleşmede adet garantisi olmamakla beraber referans olarak sözleşmeye giren baz adet senaryosuna göre yıllık mevcut satış ciromuza yüzde yirmi artış yönünde olumlu etkisi olacağı değerlendirilmektedir. Adetler talep koşullarına göre değişiklik gösterebilmektedir denilmiş açıklamada. Cirosunun yüzde yirmisi son derece olumlu. Yani tek kalemde beşte bir yıllık on yıl boyunca ve yıllık satış cirosunun yüzde yirmisi. Bu kap e, önemli bir kap. E, beşte bir tek kalemde e, kendi yaptığınız işlerden piyasada e, örneklendirebilirsiniz. Örneğin yılda bir milyonluk iş yapıyorsunuz. Tek kalemde bir iş alıyorsunuz iki yüz bin liralık. O yılki işinizin beşte biri, yani iki buçuk aylık, üç aylık e, satış işinizi tek kalemde alıyorsunuz. O yüzden önemli bir kap olduğunu söyleyelim. Gelelim aracı kurum dağılımına. Dinamik Menkul e, bugün bin dört yüz seksen bir lot almış. Nette Gedik beş yüz yetmiş beş lot, İş Yatırım dört yüz doksan üç lot, Global e, dört yüz on iki lot, Alnus Yatırım üç yüz yetmiş dokuz lot ve diğer aracı kurumları da bin yetmiş bir lot almışlar. E, satış tarafında Garanti B B V A'yı görüyoruz. İlk sırada dokuz yüz kırk yedi lot, Ak Yatırım dokuz yüz otuz dört lot, Halk Yatırım beş yüz on lot, Ziraat Yatırım dört yüz doksan bir lot ve Yapı Kredi'de üç yüz seksen lot satmışlar. Diğer aracı kurumlarında bin yüz elli dört lot satış yaptığını görüyoruz bugün. Diğer kısmı iki tarafta da dengeli. Ee, ilk beş aracı kurumda da alış tarafının bir tık daha e, baskın geldiğini, özellikle dinamik özelinde e, baskın geldiğini söyleyebiliriz. Bu A K D'de zaten e, hisseye kısmi artış olarak yansımış durumda.
yüzde iki virgül yirmi dokuz ile. E, gelelim son olarak e, teknik durumuna. E, hisse ne olur, nereye gider? Ege Endüstri e, sevdiğim bir şirket. Bilançosunun da iyi geleceğini düşünüyorum açıkçası. E, Ege Endüstri ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi EGEEN on bin liralardayken elbette çok daha güvenli bir bölgedeydi. Yavaş yavaş R S I'si de e, şişiyor. Ama e, bugünkü gelen kap açıkçası dengeleri değiştirebilir. Buradan A T H'sine yönelme ihtimalini doğurabilir. Yoksa R S I biraz şişmiş durumdaydı. Neden? E, dokuz bin küsürlerden on bin liralardan yüzde otuz beşlik artışla on üç bin beş yüze kadar geldi. Yani kısa zaman içerisinde bir aydaki artışı yüzde yirmi yediyi aşmış durumda görüldüğü üzere. Ee, bunun bir düzeltmesine hazırlanıyordu aslında hisse ama bugünkü kapın etkisi yarın muhtemelen olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Ee, ve bir A T H denemesi gelebilir. on dört bin üç yüz elli lira var, e, A T H seviyesi. Burayı zorlayacaktır. Ee, on üç sekiz yüz doksan iki. Burada gün kapanışları var on üç sekiz yüz, on üç yedi yüzlerde. Ee, burası önemli. on üç sekiz yüz, on üç yedi yüz üstüne atabilirse A T H'yi e, deneyecektir. E, haftalık bazda da burası on üç yedi yüz yirmi beş, on üç altı yüz doksan, yani on üç yedi yüzler önemli. Bu gelen kap e, çok kritik o nedenle. Yarınki e, seviyesi ne olacak, hareketi ne olacak sabah iyi takip etmek lazım. Eğer e, on üç yedi yüz üzerinde, on üç yedi yüz üzerine atıp tutunabilirse e, yeni A T H denemesi gelecektir. Yok geri çekilme yaşanırsa da açıkçası tekrar on binli seviyelere, yani dokuz bin on bin düzeyine geri çekileceğini düşünmüyorum. E, bu düzeltmenin biraz daha e, yukarılarda kesilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilançoda iyi gelirse tekrar bir A T H denemesi yapacaktır. Orta uzun vadede özellikle iki bin yirmi dördün ilerleyen e, aylarında da A T H'sini geride bırakmasını beklediğim şirketlerden biri. Neden? Az önceki kapta da görüldüğü üzere uluslararası camiaya, mecraya iş yapan bir şirket. E, Fed'den de, Amerikan Merkez Bankası Fed'den de faiz indirimleri bekleniyor iki bin yirmi dördün ilerleyen aylarında. E, bu da dolar bollaşmasını sağlar. Ayrıca iki bin yirmi dördün ikinci yarısından sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan da faiz indirimleri bekleniyor. Bu da T L'nin bollaşmasını sağlayacaktır. Ve tüm bu etkenlerle EGEEN'in de yeniden yukarı yönelmesini orta ve uzun vadede bekliyorum. Bununla birlikte beklenmeyen durumlar karşısında ortalama düşürebilmek adına mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölerek yedek akçe bulundurarak hareket etmenizde fayda var. Sadece EGEEN üzerinde değil, bütün şirketler ve hisseler için. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın.
Kendi risk analiziniz doğrultusunda kendi kararınızı vererek işlem açın ve kapatın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.